Ve yine yarıştayız kankacığım. Hazır mısın?
Evet hazırım kardeşim. Almışım Bugatti'nin altına.
Aynen kanka. Bugatti'yi aldım. 4 egzozlu. Görüyorsun pıtır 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 pıtır.
Vallahi vallahi bende de pıtır pıtır. Benimki daha pıtır pıtır ama seninki bir tık böyle bayan arabasına dönmüş.
Oy. Seninki neymiş kanka?
Sen nasıl uçtun lan öyle?
O ne lan? Hakikaten ben nasıl uçtum öyle?
Abo abo abo, benim araba yoldan çıktı. Benim araba yoldan çıktı. Benim araba... Ah, tamam.
Kanka bu araba ne diyor? Ha. Bu araba niye böyle?
Neyle?
Ana şey var kanka. Ay, yukarı atlayacağız.
Ne var?
Yukarı atlayacağız.
Abo yandım ayaman ayaman. Neyse söylemeyeceğim daha fazla.
Tamam söyleme kanka. O billur sesini boşuna şey yapma.
Hı.
Oğlum oğlum.
Ağlama be. Sesim kötü diye ağlıyorsun.
Sesin çok güzel kanka. Ben senin sesine hastayım. Kanka bu yer niye alevli, yanarlı, dönerli?
Sanki bunu ne yapmışlar böyle sapır saçma yapmışlar ya.
Abi banyo fayansı gibi değil mi ya?
<laughs> Vallahi he.
Çok kötü. Neyse dostum, bu videoya kaç beğeni istiyoruz?
Bir 10 bin beğeni alırız kardeşim.
Evet arkadaşlar, bir 10.000 beğeni istiyoruz. Kanka bunda şey yok değil mi?
Bir beğeni.
Nitro falan yok mu?
Bundan nitro yok kanki.
Neyse.
De işin kötü tarafı da şu yarış bitti.
Nasıl bitti?
Bildiğin. Allah.
Bitmemiştir kanka.
Yok kanki bitiyor.
Nasıl bitiyor?
Sen nasıl bir üçkağıtçısın ya?
Bir dakika. Bir dakika, vurma vurma.
Yo sen bana vurdun diye vurdum.
Bitmiyor. Bitiyor mu? Ya olmaz ya.
Oğlum bu nasıl yarış lan böyle? 30 saniyelik yarış yapmışlar. Seni şöyle yoldan atayım da birinci olayım bari. Ya hayır! Lan ben burada kaldım. Burada kaldım. Burada kaldım.
Nasıl kaldın?
Lan ne yapıyorsun araba? Araba!
Yapma. Bitirme bari de savaşalım gel.
Oğlum bitirelim bitirelim. Diğer yarışa geçelim. Daha 2 dakika oldu.
<laughs>
Sen nasıl bir üçkağıt? Benim araba gitmedi ki. Aha.
Sen ne yaptın oğlum orada?
<laughs> Ya oğlum araba gitmedi ki.
<laughs>
Böyle yarış mı olur? Adamlar yarış yapmış lan.
Vallahi hiçbir çocuk anlamadı. Fotoğrafını çekiyorum kardeşim.
Aa, fotoğrafımı çek de hemen şuradan ikinci şeye geçeyim. İkinci yarışa geçek ya.
Ya arkadaş bu nedir ya? Ne çabuk bitti. Tüh.
Öyle bir şey olabilir mi? Bas enter, bas enter, bas enter.
Bas kanka, bas kanka, bas.
Bas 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 bas.
Tüh.
Kanka nasıl gidiyor hayat? Söyle bakayım.
Çok güzel kankacım ya. Havalar ısınmaya başladı. Yaz geliyor. Yaz tatilinde nereye gitmeyi planlıyorsun?
Vallahi yaz tatilinde köye giderim.
Başka?
Bu kadar. Bu kadar.
Bir ara sen kamp mamp bir şeyler yapıyordun kanka.
Ben.
Evet. Ailecek kampa falan gidiyordunuz ya.
Ne var?
Kamp çadır madır kuruyordunuz.
Yok be oğlum, para mı var ya? Ekonomi belli. <laughs>
Ekonomi iyi değil mi ya? Ekonomi çok iyi.
Yok abi ekonomi kötü kötü.
Çok çok olur mu ya? Yol var, yol var, köprü var. Daha ne istiyorum ya? Yol yaptı, köprü yaptı.
Hadi hadi başlat hemen hazır ver.
Tamam şimdi. Şimdi Ne alalım?
Ver hazır kardeş.
Ne alacaksın araba, ne alacaksın söyle.
Ben bir tane gene az önceki arabanın çakmasının yandan versiyonunu aldım.
Adı ne, adı ne, adı ne, adı ne, adı ne?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Ben Zentorno alıyorum o zaman.
Pro Zentorno galiba. Yok, Zentorno değilmiş, pardon.
Bir dakika.
Ya al bir tane hadi ya.
Tamam, tamam. Tamam. Ready kanka, hazırım. Hadi gidelim.
Hadi bakayım. Hadi şimdi bakayım sen ne aldın? Zentorno mu aldın?
Evet. Ne?
Ya abi yani ben Zentorno alınca ağlıyorsun. Kendin Zentorno alıyorsun.
Ama birader ben diğer arabaları bilmiyorum. Sen biliyorsun.
Neyi biliyorum? Bilmediğim arabayı aldım senin için.
Hadi yapıştır. Sen ne aldın?
Allah Allah, şöyle üçkağıtçılık.
Olur mu? Senin araba çok hızlı.
Ne olur mu?
Çok hızlı baksana.
Bu mu hızlı? Arkadaş önüme gelme işte, şu önüme gelme ya.
<laughs> Ama bak.
Baktım Ama ya oğlum yaptım, ben sıkmadım bilerek, bak orada sıkmadım.
<laughs> Tamam kanka, özür dilerim. Affedebilecek misin?
Birazdan ağlayacağım. Affetmeyeceğim. Birazdan ağlatacağım seni.
<laughs> Tamam kanka, vallahi sıkmayacağım. Gel, bekliyorum, gel.
Ben seni birazdan ağlatacağım paşa.
Tamam kanka, vallahi seni bekleyeceğim, yemin ederim bak. Şu tüneli çıkayım.
Oğlum bu yarış da kısaymış lan.
Ya Allah, bu yarış.
Valla.
Ya abi niye kısa bunu yanar ya? Tüh.
Bu yarışta gidilmez, bundan sonra hiç gidilmez.
Daha sonra gidilmez. Abi olamaz.
Hop, neredesin sen?
Kankacığım ben saçma sapan gidiyorum ama nereye gittiğime dair en ufak bir...
Oğlum nereye gidiyorsun? Sen benim en son bir lastiğimi patlattın ama ben devam edebiliyorum bu lastikle.
Nasıl yani? Patlak lastikle mi gidiyorsun?
Vallahi bak. He.
Yok artık.
Tek yaptığım şey gaza basmak.
Allah Allah.
Çok zor map gerçekten. O kadar zorlanıyorum ki şu an. Parmaklarım kırıldı yani.
Gel kankam gel, bekliyorum seni ben.
Geliyorum hop. Aynen bekliyorum. Nerenin beklemesi o?
Allah seni bekliyorum.
Afyonkarahisar falan.
Ay yanlış tuşa bastım.
Yerli mi oğlum Anadolu çocuğu onu?
<laughs>
Onu yapacağını bilmiyor musun sanki? Lan benim 380 saat GTA 5 oynamam var. Sen kimi trollüyorsun kardeş?
Kardeş ayıp ediyorum. Ben seni trollemek istemedim ki. Ben seni sevmek istedim sadece.
Tamam gel ben seni bir seveyim şöyle. Hop.
<laughs> Allah'a bak, benim çok kardeş.
Allah'a emanet. Öyle adamın uçuşunu izlerler kardeş. Şimdi arkadaşlar. Hepiniz bana hileci diyordunuz. Alın size hile. Aha.
Al sana hile.
Oo! Ay dur, ne yaptım lan?
<laughs> Ölmedin mi? Oğlum sen nasıl bir hilesin ya?
Kim ölecek oğlum? Hayır, hayır. Patlamadı, patlamadı, patlamadı. Yemin ederim hile açtı, hile açtı. Gördünüz arkadaşlar.
Ay, şapşal.
Orada hile açmadıysan benim adım da Mahmut değil.
<laughs> Senin adın Ebu Bekir kardeş. Bundan sonra sana Ebu Bekir diyeceğim.
<laughs>
Hadi gel. Gel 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 gel.
Sen neredesin ki?
Oğlum burası çok güzel.
Abi, esah mı diyorsun?
Efsahtan diyorum ya.
Ama sen tabii benim lastiğimi patlattığın için ben göremedim pek orayı da.
<laughs> Nerede patlattım ben hemşo.
İlk yerde ben tam rampaya çıkarken lastiğim patlak olduğu için arabam sağa gitti sola gitti.
Kanka yalnız bu rampa dehşetül vahşetmiş ya.
Allah'ım abo ne güzelmiş lan harbiden.
Oğlum baksana uçuyorum bildiğin gökyüzünde ya.
Üf üf.
Üf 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 üf. Sen neredesin? Zıpladın mı?
Geliyorum ben de, geleceğim inşallah. Yok lan daha zıplamaya gelemedim. Hop şöyle. Daha ben yarışın başlarındayım oğlum ben.
Tamam dur, burada yarış bitiyormuş kanka ya. Burada araba savaşı yapmamız lazım.
Evet, bekle. Geliyorum hemen.
Tamam gel. Çok kısaymış.
Hop. Bak bak beni izle beni.
İzliyorum kanka. Neredesin?
Taklalar ata ata yukarıdayım.
Abi ha gördüm. Vay canına.
Bak. Hop. Boy.
Oy. Oy.
Şimdi araba savaşı dedik değil mi? Dur lan kamera açısını bir türlü ayarlayamadım.
Bak sadece makinalı Uzi kullanıyoruz, tamam mı?
Tamam bende başka silah yok zaten.
Tamam güzel.
Şöyle.
Allah'ım yarabbim. Bir dakika dur dur.
Tam bin arabana.
Ama bir dakika birader, binemedim arabama. Bekle.
Tam bin arabana.
Abi ben nasıl düşüyorum anlamıyorum ya.
F'ye basıyorsun.
Emniyet kemeri yok mu?
Şöyle. Yok kanki maalesef. 5M oynamıyoruz.
Kanka şimdi bir sonraki checkpoint geride mi kaldı?
Hop. Bilmiyorum ki bak bakayım. Finish it mı?
Gitme gitme. Orası oyunu bitiriyor. O zaman gel yukarı gel.
Hayır hayır bende you finish it diyor.
Kanka yukarı gel.
Yukarı mı geleyim? Geldim.
Gel abi. Neredesin?
Geldim buradayım.
Bekle gel abi yan yana. En uzak atlayan birinci olsun, tamam mı?
Tamam.
Gel abi yanıma. Hazır mısın?
3, 2, 1, let's go.
Ateş etmek yok. 1. Let's go. En uzağa atlayan birinci abi oyunda, tamam mı?
En uzağa atlayacak kişi belli benim o. Bak.
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Toparladın.
Ya ne bileyim bir şey yok vuruyorsun.
Toparladın kanka, hızlan. Tamam olmazsa bir daha atlarız. Dur bunu saymazsak.
Hop.
Bir atlayalım bakalım. Bir görelim canım.
Ben her türlü senden daha uzağa gittim kardeş.
Oy. Emin misin kardeş?
Evet.
Düştüğün yerde bekliyorsun.
Tamam.
Bakıyorum. Evet kanka.
Bak senden daha uzağa gittim.
Sen kazandın, doğru. Haklısın.
Dedim sana paşa.
Haklısın kanka.
Artık bu videonun da sonuna gelelim yavaştan, olmaz mı?
Aa! Bu ateş mi ettin sen bana?
Hayır ateş etmedim.
Ben nasıl yana kaydım?
<laughs> Ne bileyim. <laughs>
Ya böyle bir şey olamaz ya. Yine hile, yine hile açtı ya.
Ağlama ağlama, hadi görüşürüz, kapat ya.
Hadi bay bay.